Çiftçinin olmazsa olmazı, hatta hayatın başlangıcı tohum. O yüzden tohum firmalarını daha çok ekranınıza taşımaya emek sarf ediyoruz sayın seyirciler. Şu anda da Ata Tohumculuğun standındayız ve yanımızda firmanın yönetim kurulu başkan yardımcısı Yekta Atalay var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yekta Bey. Şimdi tohum çok önemli malum. Seçilen cinsler çok önemli, araştırma çok önemli, toprağa uygunluğu çok önemli, hastalığa dayanıklılığı çok önemli. Önemli, Allah önemli. O yüzden seçerken çok dikkat ediyoruz ve de araştırıyoruz. Ben de bir çiftçi olarak açıkçası merak ediyorum. Ata Tohumculuğa neden gelmeliyim? Tohum çeşitlerimiz neler ve bana nasıl avantaj sağlayacak? Sizden bir detaylı alalım.
Tabii. Şimdi kendinize uygun tohumu seçerken öncelikle ilk olarak belirlemeniz gereken şey ihtiyacınız nedir? Neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Onu çok iyi belirleyip ondan sonra bize gelirseniz çok seviniriz öncelikle. Ne istediğinizi bilmeniz bizim için daha önemli. Çünkü sizin ne istediğinizi biz sizden daha iyi bilemeyiz. Bu mümkün değil. Tohum seçerken de daha sonra önemli olan öncelikle mutlaka ve mutlaka sertifikalı tohum olmasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü öbür türlü menşeinin ne olduğu belli olmayan tohumlarda her zaman canınızın yanma riski vardır. Ama sertifikalı tohumda bir aksilik olsa dahi, bir yanlışlık olsa dahi en azından zararınızı temin edebilmeniz için çalacağınız, kapısını çalacağınız bir merci bulunur. Hem de aynı zamanda bunu size kime sattığı bellidir. Bundan dolayı mücadele etmeniz de kolaydır. Onun haricinde tohum satarken hani biraz önce demiştim, öncelikle isteklerinizin ne olduğu önemlidir diye. Şimdi biz Türkiye'yi bölgelere ayırıyoruz. Özellikle Orta Anadolu'da Polatlı ve Konya ve de Amasya gibi kalitenin yüksek oranda istendiği bölgelerde kaliteli buğday tohumu çeşitlerini öneriyoruz. Ama büyük bir ticaret borsasının olmadığı, bundan dolayı da iyi kaliteli mahsulle düşük kaliteli mahsul arasındaki fiyat farkının az olduğu yerlere de başka çeşitler öneriyoruz.
Peki çeşitlerimizi biraz seyircilerimize tanıtalım. Ata Tohumculuk'la neler bulacağız?
Tabii Ata Tohumculuk ürün gamına son yıllarda bir sürü yeni çeşit ekledi. Bunlardan birincisi kalite ekmeklik buğday çeşidi. Bu buğday çeşidi birinci grup ekmekliktir. Aynı zamanda baklavalık ve böreklik olarak da baklavalık ve böreklik unda da kullanılmaktadır. Bu çeşit sulu arazilerde ve de kuru arazilerde de taban arazilerde ekime uygundur. Oldukça yüksek kaliteli, çok yüksek protein içeriğine sahip, yüksek glutene sahip ve çok iyi un kalitesine sahip bir çeşittir.
Bunu çiftçilerimize biz önerebiliriz. Özellikle kaliteli, yüksek kaliteli çeşit arayan çiftçilerimize hem de yatmaya karşı dayanıklı olmasından dolayı, kılçıklı olmasından dolayı bu şekilde ürün talep eden çiftçilerimize bu çeşidimizi önerebiliriz. Bunu pazarda en yüksek fiyatı satma şansları her zaman vardır.
Bunun dışındaki ürünlerimiz neler var?
Onun dışında yeni çeşitlerimiz var bu sene devreye giren. Bunlardan birincisi Adagio. Bu çeşidimiz ikinci grup ekmeklik bir çeşittir. Hani buradan kastımız ikinci grup deyince yemlik olarak anlaşılmasın. Baklava börek olmaz. Sadece ekmeklik bir çeşittir. Paçalda kullanılır. Bu da yine kılçıklı ve yatmaya dayanıklı bir çeşittir. Ama çok yüksek verimlidir. Hem sulu arazilerde hem de kuru arazilerde ekime uygundur. Alternatif karakterli bir çeşittir. Alternatif karakterinden dolayı da çok değişik koşullara adaptasyon yeteneği yüksektir.
Peki Ankara merkezli bir firmayız. Türkiye geniş bir arazi, açıkçası tohuma ihtiyacı olan birçok bölgemiz var. Nerelerde hakimiz, Ata Tohumculuk olarak nerelere çalışıyoruz?
Ata Tohumculuk olarak biz bütün Türkiye'ye hitap etmeye çalışıyoruz. Orta Anadolu'ya, Ege'ye, Marmara'ya, Trakya'ya, yeni yeni Doğu Anadolu'ya ve Güneydoğu Anadolu'da da yine faaliyetlerimiz devam etmekte. Her yere hitap edecek çeşitlerimiz var.